Evet, geldik son kısma. Burası çok daha kolay. Şimdi gençler, üzerinden akım geçen düz bir telin etrafında oluşan manyetik alanın büyüklüğü telden geçen akım şiddetiyle doğru orantılıdır. Yani şöyle bir iletken telden siz akım geçirdiğinizde çevresinde bir manyetik alan oluşuyor. Tamam. Olay o aslında. Akım şiddeti arttırıldığında telin etrafında oluşan manyetik alan şiddeti de artar. Bobin gibi. Telden geçen akımın yönünün de değişmesi manyetik alan yönünün değişmesine neden olur. Nasıl bobinde diğer tarafsa N, S, S, N değişiyordu ya. Burada da öyle. Burada N, S değil de başka bir şey konuşacağız. Üzerinden akım geçen düz telin etrafında oluşan manyetik alan büyüklüğünü etkileyen faktörlerden biri de iletken telin manyetik alan şiddetinin inceleyeceği noktaya olan dik uzaklığıdır. Bunları manyetizma ikide bayağı konuşacağız. Telin etrafındaki bir noktada oluşan manyetik alan şiddeti o noktanın tele olan dik uzaklığı ile ters orantılıdır. Formülü vereceğim bir şey. Şimdi iletken tele yaklaştıkça manyetik alanın büyüklüğü mantıken artması lazım. Uzaklaştığında da azalması lazım. Şu an çok farklı bir şey konuşmuyorduk. Heh, şimdi nasıl bulacağız peki hocam ya manyetik alan yönünü? Bobindeki gibi. Bobindeki gibi. Dört parmağını akım yönünü açacaksın. Şimdi bak şu şekilde bir odaklanalım. Şu şekilde odaklan. Şimdi böyle mi koyacağız? Ay. Geldim ha. Böyle mi koyacağız hocam işte dört parmağı? Hayır. Böyle koyacaksın. Ne alaka? Avuç için hangi noktada manyetik alanı bulmak istiyorsan oraya bakacak. Dört parmak böyle koyacağız. Hangi nokta? Sol tarafı mı bulmaya çalışıyoruz? Böyle koyacaksın. Burayı bulurken nasıl yapacağız? Mesela akım bu yönde gidiyor. Dört parmak bu şekilde. E ama benim bu yönü bulmam lazım. Avuç içini oraya çevir. Baş parmağının yönü sana gösterecek. Bak ben bunu geçen sene <laughs> öğrencilere yedirene kadar bayağı bir canım çıkmıştı. Bu yön yukarı değil. Bu yön yukarı değil. Bu yön aşağı değil. Biz bunları kağıt üstünde yapıyoruz. Bak bu yön yukarı değil. Bu yön de aşağı değil. Bu yön sağ. Bu yön sol. Ama bu yukarı değil. Niye? <clears throat> Sen git, sana bir taş verdim. Hadi bakalım bunu bir yukarı at dedim. Hani kağıt üstünde göster dedim. Ne dersin böyle? Baş parmağını koy bakayım kağıdın üzerine bir yapıştır bakayım. Baş parmağını nereye gösteriyor? Böyle. Bu yukarıdır. Bu aşağıdır. Sen kağıt üstünde göstereceksin. Bir taş aşağı düşüyor diyorum. Bak aşağı böyle gösteriyorsun. Göster bakayım o yönü. Baş parmağın dediğimde ne? Böyle bak koyuyorsun. Parmağını alıyorsun, kağıda koyuyorsun. Bu aşağıdır. Bu yukarıdır. Bu yavrum dış dünya. Dış demek. Bu yönün adı dış. Bu yönün adı iç. Kağıdın içi. Kağıdın içine giriyorsun. Dış, iç. Kağıdın üzerine koyuyorsun. Bir taş at diyorum sana. Çiz diyorum. Aha çizdin. Oku çizdin. Hadi o oku baş parmağınla gösterdin. Böyle gösterdiğin an o yön yukarı oluyor. Tamam.
Bunu da söyleyeyim yani. Aklında dursun. Manyetizma ikide çok önemli olacak o iş çünkü. Ha şimdi buradaki manyetik alanı bulurken ne yapacağız o zaman? Dört parmağını koydun. Avuç için oraya baktı. Bu hangi yön? Yukarı deme dış. Biz dışı şöyle gösteriyoruz arkadaşlar. Nokta şeklinde. Şimdi sağ tarafı bul. Pardon. Heh. Sağ tarafı bul. Dört parmağı koydun. Sağ tarafa bakacak burası. Çevirdin. İç. Kağıdın içine giriyorsun. Onu da çarpı ile gösteriyorsun. Gel şimdi buraya. Dört parmağı koydun. Avuç için yukarı doğru bakacak. Yani şimdi kağıt üzerinde konuşuyorum. Koydun. Nereye gösteriyor? Dış. Şurası için konuştum. Böyle koyduk. Avuç içim oraya bakıyor. Dört parmak akım yönüm. Bu ne? İç. Tamam. Bu da yön bulma olayları. Ve bu alan, bu manyetik alan büyük, büyüklüğünü, <laughs> büyüklüğünü de iki K I bölü D. iki K I, iki K iki I bölü D diyorum ben genelde. O şekilde buluyoruz. K genelde sabit olduğu için çok önemsemiyorum ben. I ve D'ye bakıyorum. K sabit zaten. Şimdi mesela burada yön bulmana falan gerek yok. Bu yönleri bize açıkçası bulaştığımız yer manyetizma iki olacak. Ben sadece burada ek bilgi olsun diye anlattım. Yani karşınıza çıkar. Hani bu çarpıyı gördüğün ne demek? Sayfanın içine doğru. Yani bir sayfa aldın elinde, içine giriyorsun. Böyle lang diye deldin kağıt kalemine. O yönü ifade ediyor. Diyor ki üzerlerinden sırasıyla I iki ve I akımları geçirilen iletken tellere verilen uzaklığın K ve L noktalarında oluşan manyetik alan şiddetlerinin büyüklüğü şuymuş. Arasındaki ilişki neymiş? Teller birbiriyle etkileşmeyecek kadar uzakta. Yani işte yani burada yön yapmana gerek yok. İstersen yapalım. Gel. Yani bilgiye bilgi katmaksa yapalım. K için konuş bakayım. Dört parmak koydun. Avuç için K noktasına şu an bakıyor. Bu hangi yön? Dış. iki i. Ha, şöyle koyacağız. Biraz elin yamulacak ama. ikiyi böyle e, sol tarafa, sol muydu o? Ha, sol tarafa dönmesi lazım avuç için. Biraz canını acıyacak. Şöyle duracak. Hangi yön? İç. M koydun. Bakıyor bu nokta avuç. Baş parmak nereye gösteriyor? Dış. O zaman sen iki K I bölü D'yi koy. D'yi de boş, iki K D'yi boş ver diyorum. ikiyi de boş ver, K'yı da boş ver. I bölü D'ye bak. I bölü D. İstersen bir de buna. iki i bölü iki de e yine birdir. Manyetik alan şiddetinin büyüklüğünü konuşuyorum. I bölü D, I bölü D bölü iki ikidir. Yani B M büyük B L eşit B K olacak. Anladın mı? Bak yönleri bulmayı da biraz öğrendik. Sana pek bunu T Y T'de sormazlar. A Y T'de işlerimiz de var. Orada kullanacağız.
Örnek yirmi altı. Bir iletken telden akım geçirildiğinde iletkenin çevresinde manyetik alan oluşur. Buna göre iletken telin çevresinde herhangi bir noktada oluşan manyetik alan şiddeti hangilerine bağlıdır? Telin uzunluğuna bağlı mı? L falan dedik mi? Hayır. iki K I bölü D abi. Ne görüyorsan bu. Buna bağlı değil. Şiddete bağlı, akım şiddetine. Manyetik alanı hesaplanan noktanın iletken tele olan dik uzaklığına evet bağlı. Bak dik uzaklık ha, dikkat et. Manyetik alan yönüne bağlı değil. Bu yöne yön yani o. Akımın yönüne bağlı değil. Manyetik alan şiddeti diyor bana, şiddeti. Hangilerine bağlı? iki ve üçe bağlı olacak. Örnek yirmi dokuz. Sayfa düzleminde şekilde bir yerleştirilmiş üzerleri yalıtılmış sonsuzluğu üç telden verilen yönlerde ve büyüklüğe akım geçmektedir. Tellerin bulunduğu düzlemin o noktasında bileşke manyetik alanın yönü ve büyüklüğü hakkında ne söylenebilir? Ha, güzel. Güzel. Şimdi maviyi bir konuşalım. Dört parmak akım yönünü gösteriyor ama burası daha göstermiyor o noktayı. Çevirdin. İç. Mavi için şöyle bir nokta koyuyorsun bak, iç. Şu yönler farklı. Kırmızı için böyle koyduğunda iç. Yeşil için koyduğunda o da iç. Üçü de iç çıktı. Yani biz bunları iki, üçü de iç çıktığı için toplayacağız işte. Bir tanesi, iki tanesi iç çıktı, atıyorum yeşil olan dış çıksaydı birbirinden çıkartacaktık. Tamam mı? O zaman ne oluyor büyüklükler? iki K I bölü D'yi koy bakalım. K, I, iki ve K'yı boş ver. Ne söylenebilir diyor. Şunun için dört B diyeceğim. dört i bölü D olduğu için. iki i bölü D için ben iki B diyeceğim. üç i bölü D için de ne diyeceğim? üç B diyeceğim. Yani benim bileşke manyetik alanım içe doğru ne oldu? dokuz B oldu. İç dediğimle senin kağıdın burada duruyor. İçe doğru kağıdı sanki böyle deliyormuşsun gibi oluyor. Manyetik alan büyüklüğü dokuz B diyebiliriz. Sakın korkum ne biliyor musun? Bu yönü aşağı alma. Verirler şıkkı. İçe doğru mu aşağı doğru der. Aşağı alırsın. Bu aşağı değil. Aşağı bu. Kağıt üstünde konuşuyoruz çünkü. Tamam. Vallahi canım manyetizma anlatma, anlatmak istedi. Çok zevkli ya. Böyle ekrana gelip gösteriyorum. Sen orada çıldırıyorsun. Elin sağa sola gidiyor. Hocam elim yamuldu diyorsun. Hani böyle o, oğlum sen manyetizma ikide canın yanacak canın. Biz böyle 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 yapa yapa bayağı bir sıkıntı çekmiştik. Ama çok güzel dersti o ya. Vallahi. Yapacağız yapacağız merak etme. Yaptım. O dersi bulursun. Piyasalarda bulursun. Sıkıntı yok da. Ben sana tekrar yapmak istiyorum yani.
Hay, A test sorularına geldik. sekiz tane soru konuşacağım. Hmm, bir videoda bitiririz biz bunu. Sonra da bir şey kalmıyor artık. Bence alman gereken her şeyi aldın. Hatta fazlasını bile aldım burada. Özellikle elektromıknatıs ve üzerinden akım geçen düz bir telin etrafında oluşan manyetik alanını anladın. Şimdi gel test sorularıyla bu işi artık son noktayı koyalım.